Brookhaven'daki bütün evleri soyacağız. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum takip etmeyi unutmayın. Lütfen rica ediyorum. Şimdi bir tane evin üstüne iniyoruz. Yusuf da yanımda yukarıdan atlıyor şu anda, da görünmüyor ama. Evet orada bakın. Yusuf düştü bile. Ben de düştüm. Bütün evleri soyacağız. Evi soyuyoruz. Şimdi bütün evleri soyacağız arkadaşlar. Oh! Aleyna biri var. Koş. Hemen evini soymamız gerekiyor. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar hemen evi soyuyoruz. Çaldık kaç. Arkadaşlar aldığım paraları bu arada ben siliyorum. Böyle şimdi sonra kaçın arkadaşlar, kaç kaç kaç. <laughs> Soyduk pis olarak evimizi. Pisi. Aa, Selamiti diye biri var. Koş. Biraz kasıyordu. Merdiven almamız gerekiyor bunun için. Koşun arkadaşlar, koş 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 koş. Evi sildi sarhoş. Gerizekalı. Bu eve gizli giriş yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa yakalanabiliriz. Gizli giriş yapacağız bu eve arkadaşlar. Operasyon. Buraya geliyoruz. Gizli giriş. Kızlar evde oturuyor. Kit taklidi yapacağım çünkü evde bayağı fazladır.
Anlamıyorum. Kedi, kedi gücü, kedi gücü, kedi gücü, kedi gücü. Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Arkadaşlar çaldık zaten. Daha ne kafa yaşıyorsunuz siz ya? Çaldık arkadaşlar. Şimdi ise üçüncü bölümü gidiyoruz. Aleyna diye biri. Anlayayım soyduk. Bütün evleri soyduk herhalde ya. Soymuşuz. Yusuf'un evini soyak mı? <laughs> Kadın neresi arkadaşlar? Bugünlük bu videonun sonuna mı gelseydik gelmeseydik? Neyse birazcık daha çekelim. Bütün evleri soyduk arkadaşlar bugün. Ne yapalım artık işte. Videoyu bitirsin. Ya da bitirmeyelim. Burayı çok merak ediyorum. Bura nere la? Bura nere? Burada benim haberim yok. Yeni eklendi herhalde. Neyse arkadaşlar. Videonun burada sonuna gelelim. Yusuf neredesin diye soruyor. Neyse arkadaşlar, bu arada abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın. Bye bye. Sizleri çok öpüyorum. Hadi bye bye. Bye bye. Abone ol.